Dizine uzanıp hayale daldım. Bilmem ki sevgilim nasıl inandım. Dizine uzanıp hayale daldım. Bilmem ki sevgilim nasıl inandım. Yalanmış sözlerin, yalanmış kandım. Bilmem ki sevgilim nasıl inandım. Yalanmış sözlerin, yalanmış kandım. Bilmem ki.
Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. Terk et o derdini benden almadın. Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum dinle, rüyaların her gün aynı olmayacak. Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. Terk et o derdini benden almadın. Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum dinle, rüyaların her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin.
Wow!
Biliyorum hiçbir anlamı yok.
Mia, nereye geldik? Wow! Mia, nereye geldik böyle?
Yokluğunda, yokluğunda,
Çok güzel burası Mia. He kızım, burası çok güzel.
yokluğunda.
Wow Mia. Harika bir yere geldik kızım. Ne güzel göl bulduk. Ne balık vardır be. Ah lan. Keşke oltamız olsaydı ha. Şimdi alırdık balığı buradan Miyoş. En az 20 tane çekerdik rahat. Atıyorum, balıkçıyım çünkü. Bir 3-5 tane <laughs> alırdık. Ha, ya.
Bu öfkeni içinde sakladı.
Balıkçılar yalan söyler ha. Bu kadar hesap. Guri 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 Mia.
O derdini.
Nasıl yollar bunlar kardeş ya?
Sabret sonu
Bir yerden çıkacak değil mi bu yol ya? He? Labirentin içinde miyiz yoksa? Az önce üstüne çıktığımız kayalık değil mi o kızım?
Her gün aynı olmayacak şimdi.
Eyvah eyvah. Ne oluyor ya? Bir de korku müziği çalayım da.
Vazgeçersen geriye döneceksin.
Arka fon korku müziği olsun. Ama benim hayalimdeki gibi olmadı gibi öyle ya.
Daha çok seveceksin, biliyorum.
Ben daha çok tecavüze uğramak istiyorum. <laughs> Oo, bak nereye geldin Mia. Bak bak nereye geldin. Karagöl. Artvin Karagöl. Evet. Çünkü göl simsiyah. <laughs> Hem hoş, simsiyah bir göl. Kapkara. O yüzden buraya Karagöl ismini veriyorum. Çünkü ilk gelen benim. Amına kodumun BMW'si de güzel araba yapıyor yani. He. 4 çarpı 4 çarpıya gerek yok. Al bir tane X5, X3 yeter. Evet. Sanırım biz hapı yuttuk mu ya? Gene aynı yere geldik. Yoksa? Wow. Korkmak mı istiyordun? Al sana korku tüneli. Bir yerden çıkacaktır herhalde. Ya kızım sen niye orada oturmayı sevmedin? Çok güzel oğlum burası ya. Of diyorum ya. Düşer aklıma bomboş.